Samsun Tabip Odası Başkanı Doktor Funda Furtun'un, karantina süresinin 7 güne düşürülmesi ve sonunda test zorunluluğunun bulunmaması nedeniyle, pozitif durumundaki birçok insanın, bomba gibi toplumun içinde olduğunu ifade ettiği gerçeklere bizzat tanık olanlardanım. Oğlum, sınıfında temaslı olduğu için karantina altındaydı. Testi de pozitif çıktı. Bir hafta sonra test yaptırmak istedik. Hastanedeki doktor gerek yok, dedi. Tamam, dedik, doktordan iyi bilecek değildik ya. İçimize sinmedi elbette. Özel hastanede test yaptırdık da rahatladık. Bizim gazetede iki arkadaş karantina süresi bitince test yaptırmıştı. Ancak ikisinin de testi pozitif çıktı. Allah korusun, karantina süresi bitti deyip test yaptırmasalar yanmıştık. Geçen yıl özel bir hastanede ameliyat hemşiresinden duymuştum. Hastane yönetimi, eleman sıkıntısı yüzünden karantina süresini tamamlayanları göreve çağırmıştı. Bazı hastanelerde 2-3 kere koronavirüse yakalananlar olmuştu. Tabip Odası Başkanı Funda Furtun'un bomba olarak tanımlama yapması boşuna değil. Yaşayarak gördük işte. Kimin ne olduğu belli değil. Grip veya nezle olmuş gibi aramızda dolaşan bu insanlar, hem kendilerinin hem de başkalarının hayatını tehlikeye attığının farkında değil. İşin şakası yok, demiştik. Her gün 200'ün üzerinde insanın ölmesi de bir anlam ifade etmiyor mu? Sürü bağışıklığı teorisiyle virüsü yok edeceğiz de Samsun'da, 18 yaş üzeri 180 bin insanın hiç aşı olmadığını da hatırlatalım. Yazık. İnsan hayatı bu kadar ucuz olamaz.